Hepimizin başına gelebileceği gibi süt kesiği. Evinizde süt kesildiği zaman lütfen boşa götürmeyin. Bakın nasıl değerlen...
Kesildi. Nasıl yani?
Süt kesilir. Bakın işte böyle olur. Gel. Kızım da bilmiyormuş, gösteriyorum. Gel Işıl Hanım. Süt kesiği. Sütü kaynatmaya koyduğunuz zaman bu eğer böyle bir çökme oluyorsa buna süt ama e, hemen ben bunu nasıl değerlendirebilirim?
Ne yapacağız?
Hem sizlerle de pa- paylaşmak istiyorum.
Peynir mi?
Evet, bunu kaynattım. Başka hiçbir şey yapmadım. Kaynattım ve bir süzgeç yardımıyla bunu süzeceğim. Böyle kaşıkla birazcık daha suyunu. Bunu akmaya bırakacağım. Mesela bu peynir altı suyu derler buna. Bu suyu değerlendirebilirsiniz. Ekmek yapabilirsiniz evde makineniz varsa. Ben bununla ekmek yapacağım. Kurabiye yapabilirsiniz. Poğaça yapabilirsiniz. Tahinli ekmekler yapabilirsiniz. Yani her türlü ürününden kullanarak boşa götürmeden e, sütü kullanmış olursunuz. Şimdi bunu süzmüş olduğumuz şeyi
Aha.
şimdi böyle bir tülbent. Mutlaka evinizde böyle bir tülbent parçası vardır. Bu tülbent parçasını masanın üstüne koyuyorum. Sonra bunu böyle iki ucundan kaldırıp bütün suyunu suyunu sıkıyorum. Suyunu iyice sıktıktan sonra dolabınıza koyun. Sabah kahvaltısında çok rahatlıkla yiyebileceğiniz lor, peynir kesiği, çok lezzetli bir e, lor diyelim biz buna. E, elde etmiş oluyorsunuz. Sütünüz de boşa gitmemiş oluyor. Süt kesiğinden e, yapmış olduğumuz peynir, çökelek, evet, peynir olarak yiyeceğiz bunu. Dilimleyin. Börekte süt kesiğimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.